Evet, elektrikli araç aldın, harika, ama şimdi kafanda bir başka düşünce var. Arabanı nerede şarj edeceksin? Merak etme, bu konuda korkacak bir şey yok çünkü artık şarj istasyonu sayısı simitçiden fazla diyebiliriz. Benzin istasyonlarında, A V M otoparklarında, hatta normal apartmanların önünde bile artık şarj istasyonu bulmak mümkün. Yeter ki telefonunu şarj ettiğin gibi arabanı da şarj etmeyi unutma, onu da düşün. Zaten araba onu unutmanıza izin vermeyecektir. Ayrıca bazı uygulamalar var ve bu uygulamalar içerisinde istasyonlar, istasyonların müsaitlik durumu, hangi şarj tiplerini destekledikleri gibi pek çok e, detaya ulaşabilirsiniz. Veya şarj istasyonlarının kendi uygulamalarını kullanarak istasyonların konumuna erişebilirsiniz.
Evet, şimdi size de kısa bir örnek göstermek istiyorum. Arabamızı D C şarja getirdik. Bakın gördüğünüz üzere kendi üzerinde kabloları var. Kablomuzu aldık. Soketimize bağladık. Şimdi ekran üzerinde bulunan kare koddan veya yanda bulunan kare kodlardan ben buradakini kullanacağım. Kare kodumuzu mobil uygulamaya okutarak şarj işlemini başlatıyoruz. Evet, şarj işlemi gördüğünüz üzere başladı.
Yani bu da korkulacak bir durum değil. Yine akıllarda kalan sorular varsa lütfen yorumlara yazalım. Ayrıca bana destek olmak için videomu arkadaşlarınıza göndermeyi, paylaşmayı, beğenmeyi ve benim YouTube kanalımda beni takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.